Merhaba tekrar. Oyunlarda şöyle başladı. Hani ilk restoran rüyaları gibi başladı oyunlar. İşte bu tekkede girdikten sonra ve daha sonra bir işte bir yüz top sakallı bir adamın yüzü var rüyada ve o adam geliyor sizden, pardon rüyada ve sizden minderi istiyor. Bir, hani minderde oturuyormuşsunuz ve oturduğunuz minderi alıyor gibi bir rüyası var. Şimdi bu Tuncelili bir aile, Laz bir aile ve Kürt bir aile var oyunların içerisinde. Ve bunlar Türkiye'de işte ilk oyunun başlama şekli, bunlar Türkiye'de girip ailece işte oyun oynayıp ya da işte siyasi ve din olaylarına girip daha sonra e, kendilerini oyundan çekiyorlar ve çektikten sonra da işte işte Tunceli aileye kalıyorsunuz. İşte AK Parti, C H P, H D P gibi bunları bir aile olarak mı oynuyorlar bilmiyorum. Fakat daha sonra hani bir de benim kendi kimliğimi oynayan insanlar da var. Yani benim kimliğimi on beş Temmuz'da Arap Baharı'nda verdikleri için devamlı oynuyorlar. Her ülkede, her ülkede katıldıkları iç karışıklıklarda işte Özbekistan gibi diğer bir şey ülke daha vardı. Ve işte Arap Baharı'nın devamı olan belli yerler var. Tayyip Erdoğan işte kimliğimi giyen Mardinli ve Erzurumlu Bülent'le Fatih var. Onların oyuncu kimliklerini alıp on beş Temmuz'dan sonra taşıdı. Yani e, oyunla benim alakam yok. Ve daha sonra e, benim kimliğimi giymişlerdi ve kimliğimi giydikleri için o onları aldı taşıdı gibi falan böyle bir rüyalar var. Ve daha sonra bu adam minderi, e, minderi alıyor ve işte bir işte bir bir popo olayına giriyor ve o sırada e, L G B T'li bir aile var ve o aile geliyor oynayan kişinin yanına, yandıysa ya da kaldıysa ve bu aileyle siz, sizin kendi ailenizin kimliğini eşitliyorlar. Ve bunu daha sonra Kapalı Çarşı'daki e, gayrimüslimlere de oynatmaya başladılar. Yani hani artık şey gibi, yani hani bedava çıkan bir yemek gibi herkese ısmarlıyorlar, herkese ısmarlıyorlar ve işte bu Bülent'in Tayyip Erdoğan üzerinden e, hem kimliği girip hem işte e, şey olarak girdikten sonra işte kimliğini, kimliğini benim benim olarak kimliğini kurt-, <clears throat> kurtardıktan sonra Özbekistan'da olay, olan olaylardan sonra da benim kendi kimliğimin kurtulması lazımdı. Fakat gene geri gittiler. İzmit'le Samatya'ya gene çarları teslim ettiler. Hani siyasi olarak da şey olarak da pek fazla bir olayım yok ama kendi videomu izledim. İş yerinde çalışırken kendi videomu izlediğim zaman Neco karakterini ve Güler karakterini işte e, saldırı için verdiler. Hem Yehova şahitlerinden hem Ange, Ange, Ange İlkan'da İstanbul'daki oynadıkları oyundan bana saldırı olarak verdiler. İşte Yeniden Refah Partisi'ni koydular, Vatan Partisi'ni koydular oyunların içerisine, işte bilmem neleri koydular ama nereye kadar daha oynayacağım ki <clears throat> ben bu oyunları? Kaç ülkeye gideceğim? Daha nasıl bir şekilde çıkacağım bu işlerin içerisinden? İyi günler.